Merhaba arkadaşlar, Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Bugün bir küçük balkon turu yapmak istedim arkadaşlar. Ee, şöyle beraber çiçeklerime bir göz atalım. Bu arada sütçü geçiyor. Ee, şöyle şu baştan başlayayım arkadaşlarım. Ee, kalanşolarım hastalanmıştılar biliyorsunuz. Takipçilerim biliyorlar. Şu andaki sağlık durumlarına bakın. Ee, gayet sağlıklılar. Şöyle bakın, yapraklar taze taze yapraklar geliyor. Şöyle şu dibine e, atlas çiçeği koydum arkadaşlar. Bakın bir tane şurada, bir tane de şurada. Dün atlas çiçeği e, diktim. Bakalım inşallah tutacak. Komşumdan aldım. Benim atlas çiçeğim yoktu. Bu da difenbahya. Bu salon çiçeği arkadaşlar. Buraya aldım. Burada yıkayacağım şimdi bunu, yapraklarını. Ee, onun için aldım balkona. Bu balkonda olmaz. Krakto çiçeğim. Aynı şekilde yıkayacağım bunları. Şurada yine kalanşo. Kalanşodan biliyorsunuz çok hastalandılar. Çok şükür iyiler. Bu da kırıldı. Ee, şöyle şuraya sokuşturdum. Bakın bu da burada tutmuş. Bir tane de bu. Bakın. Bu da burada kırıldı. Bunu da koydum. Bu da tutmuş. Kırılan, kırılanlar arkadaşlar sağına soluna sokuşturuyorum. Tutuyorlar. Bakın bu da iyiler. Bakın şu yapraklar arkadaşlar yandı biraz. İlaç fazla sıkmışım. Zirai ilaçtan yapraklar şunlar yanık izleri. Yeni tazecik tazecik yapraklar geliyor arkadaşlar. Ee, şöyle şuraya geçeyim. Yaprak güzelim. Yeni diktiğim yaprak güzeli.
Pulvinata. Bu da bana çekilişten çıkmıştı. Nilüfer Hanım'dan çıkmıştı Belçika'da. Şu yanında ot var, şunu alayım. Kalanşoları düzeldiler çok şükür. Bu da yeni aldığım atlas çiçeği. Bunlar e, benim küçük balkonumdaki çiçeklerim arkadaşlar. Yine kalanşo. Bu da Difenbahya. Az önce gösterdiğim o anaç. Bunu o anaçtan almıştım geçen sene. Şöyle bakın küpe çiçeğim ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Tomurcuklar. Açınca da sizinle paylaşacağım inşallah. Çok güzel oldu. Şu tarafa geçeyim. Şurada begonvilim. Begonvilim de çok güzel oldu. Bakın. Güzel bir şekilde büyüyor. Şurada dibine de bir sardunya koymuştum. Şuraya da gül koydum. Bilmiyorum tutar mı tutmaz mı. Büyük ihtimal tutmaz. Ortanca. Ortancaları kendim köklendirdim arkadaşlar. Bu yaklaşık iki yıllık ortanca. Bunu da geçen sene diktim. Bu bir yıllık. Bu iki yıllık. Güzel renkleri pembe oluyor bunların. Şurada buz çiçeklerim. Buz çiçeklerim çok güzel oldu. Çok saksı doldu, taştı. Her taraftan taştılar. Bakın böyle içine arkadaşlar çay suyunu döktüm. Sabahleyin çay yaptım. Soğumuş çaydanlığın dibini döktüm içine. Böyle çiçeklerimi döküyorum. Bakın buraya da atlas çiçeğini iki tane diktim. Şöyle su kabına koydum. Su şişesini kestim. Dibini deldim.
Bunu da böyle buna koydum arkadaşlar. İnşallah köklenir. Böyle aralarına koydum. Burada güneş vurmasın. Bakın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Güneş vurdukça güzel açıyor arkadaşlar. Bunu ben de kışın diktim. Ee, budadım. Çok uzamıştı. Budadım şöyle saksını her tarafına sokuşturdum. Bakın ne kadar güzelleşti. Büyüdü. Şöyle balkondan aşağı sarkacak inşallah. Şurada da böyle bir kaktüsüm var. Bak bunlar yeni çıktı. Şöyle dört tane. Bir, iki, iki de burada dört tane ee, yeni çıktı. Çok hızlı bir şekilde de gelişiyorlar arkadaşlar. Bu o kadar büyüyor ki resmen ağaç formunu alıyor. Bu da geçen sene şöyle sadece bir tane e, şeye gitmiş, Didim'e gitmiştim. Orada bahçedeydi, çok büyümüştü. Bir tane aldım. Geçen seneden bakın şunlar geçen sene çıktı. Bir, iki, üç tanesi geçen sene çıktı. Şu dördü de e, bu sene bu ara çıktı. Şu altında da şey, parmak kaktüs, yılan kaktüs diyorlar bunu arkadaşlar. Kırılmıştı. Dibine attım. Bu da burada tuttu. Bu da yine kalanşım kırılmıştı. Buraya koydum. Şurada da gardenyam ne gidiyor ne geliyor. Böylece duruyor bu da. Yine burada buz çiçeklerim. Her taraf buz çiçeği. Örtücü bir çiçek bu. Her tarafı sarıyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yine burada atlas çiçeğim. Burada da papatya. Bu ne papatyasıydı? Bunun ismini unuttum arkadaşlar. Şu Bodrum papatyası o kadar açtı ki artık kurudu. Geçen seneden almıştım bunu. Evet, geçen sene almıştım. Ee, bu sene de açtı. Ee, başlarındaki tohumları alacağım. İnşallah seneye dikeceğim. Bu kurumuşa benziyor. Kuruyacak sanırım. Yine dikkat edeceğim. Kurutmamaya bakacağım. Geçen sene çok dikkat ettim. Sulamasını falan yaptım. Gölgeye koydum. Kurumadı. Bu sene de çiçek açtı. Her ihtimale karşı tohumunu alacağım arkadaşlar. Onu da alacağım. Bunu da alacağım. Bakın kurumuşlar. Bunlar tohum oluyor. Burada da ipek çiçeğim.
Buradaki küçük balkondaki çiçeklerim bunlar arkadaşlar. Biraz da hava ısındığında perde asıyorum. Fazla çiçeklerime zarar gelmesin. Evet arkadaşlarım, videomu burada sonlandıracağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.